Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte annem, annem bana model konak, e, kıyafet, be, bej rengi kıyafet ve hmm, eşya aldı. Bir de okul. O kadar. E, evimin, evimin yerini annem seçti. O yüzden şurada hemen görüyorsunuz. Eski evimi, eski evimden eşyaları falan aldım. Kıyafetleri, bazı beğendiğim eşyaları aldım. Şimdi evime geçebiliriz. Bu arada ben bu evi çok seviyordum. Yani çok sevdiğim için aldım. Yoksa başka ev de alabilirdim ama gerçekten en sevdiğim ev bu. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın. Sesim kısıldı. Evet, burası böyle. Gördüğünüz gibi. Burası ablanın odası. Yani en büyük abla. Ortanca yok zaten, en küçük. En küçük bir de abla var. Burası ablanın lavabosu. Burası bebişkonun odası. Şöyle kıyafetleri de bu kadar. Çok az. Şöyle çekmeceler boş. Evet, burası böyle. Sonra burada mutfak var. Böyle büyük. Böyle. Evet, her şeyi açtık. Burası da böyle. Allah. Buralar böyle. <clears throat> Burası da işte bulaşık makinesi. Burada ailemiz var. Ailemizi tanıyorsunuz zaten. Ana bunu koymayı unutmuşuz mutfağa. Koyduk hemen. Evet, ailemizi tanıyorsunuz zaten. Böyle. Yeni gelen konuğumuz var. Bunun adı ne olsun sizce? Hmm. Sizce ne olsun bunun adı? Sizce, sizce, sizce. Bence <clears throat> Elisa olsun. Annemizin adı da zaten Alisa. Alisa ve Elisa bence yakışıyorlar. Bunun adı neydi? Tabii ki de bunun Afra. Evet, Afra'ydı. Babişko'nun adı da Berk. Evet, ailemiz böyle. Asansörün içi şöyle görüyorsunuz. Böyle süslemeler var. Burası da bahçemiz, terasımız yani. Terasımız böyle. Şimdi alt kata inelim. Çocukları burada bırakalım. Çünkü çocukların odaları burada. Babişkoları aşağı indirelim.
Evet, geldik. Şu kumu koyacağım yerine, kusura bakmayın. Şöyle en baştan anne ve babanın odasından başlayalım. Evet, şöyle burası anne ve babanın odası. Burası anne ve babanın lavabosu, ebeveyn banyosu yani. Burası salon. Yani çok garip bir salon oldu. Böyle Amerikan mutfak yaptım salonla birleşik. Böyle. Burası böyle. Burada okul formam var. Bir de çantam var. Oturma yeri var. Burada bir tane panduf var. Ay panduf diyorum işte. Neyse ne. Bu dışarısı da böyle. Evet. Evet. Bay bay. Görüşürüz.